Sağ olun, hoş bulduk. Sağ olun. Merhaba. Evet, merhaba Onat Bey. Başkanım hoş geldiniz. Merhaba efendim.
Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz başkanım.
Merhaba, merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Görmeyeli iyi misiniz?
Sağ ol. Özlemiştik valla.
Evet, <laughs> çok uzun zaman oldu.
<laughs> Sağ ol. Rahatsız ol. Hoş geldin. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun. Hoş geldiniz. Zaman olmaz. Hoş geldiniz. Rahatsız olmayın. Merhabalar.
Merhaba. Çok memnunum. Merhabalar.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkanım, insani yönünüze ve verdiğiniz emeğin değerine inanan bir aile babasıyım.
Evet. Eksik olmayın. Sağ olun.
Gerçekten, gerçekten Tunç, Tunç Başkan dediniz mi İzmir'de sevilen sayılan insansınız.
Sağ olun. Eksik olmayın. Eyvallah. Allah razı olsun. Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Kızımın
Evet.
hastasını tedavi ederken
Evet.
şehit edilmesine ilişkin İzmir'imizin ona vefa borcunu ödemesi için isminin İzmir'de verilmesini önemli talep ediyorum.
Tamam. Geleceğim. Konuşacağız. Geleceğim şimdi.
Teşekkür ederim.
Dolaşayım geleceğim şimdi.
Teşekkür ederim.
Rahatsız olmayın. Canım benim. Verelim bakalım. Tamam. Nerede baba? <laughs> Tamam. Konuşuruz kardeşim. Tamam. Tekrar.
Başkanım siz de hoş geldiniz.
Sağ olun. Eksik olmayın.
Unutmadan tekrar teşekkür ediyorum. Ben çok konuştum.
Estağfurullah.
Diğer kardeşlerime muhakkak.
Yok, rica ederim. Tabii tabii. İyisiniz inşallah. Vallahi. Evet.
Sayın Milletvekillerim, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanım, Sayın İlçe Belediye
İzmir Depremzedeleri Dayanışma Derneği olarak kurulduğumuz günden bu yana depremzedelerimizin derdine derman olmaya çalıştık. Derneğimizin tek derdinin emsal artışı ve faizsiz kredi olduğu sanılmasın lütfen. Dernek olarak yalnızca bu taleplerde bulunmadık. Gece yatağa aç yatan çocuklarımızın, evini yitirip gözyaşı döken, çaresizlik içinde olan büyüklerimizin yanında olduk.
Siz nasılsınız? İyisiniz başkanım. Allah kolaylık versin. Bizim gözümüz kulağımız. Onun vasıtasıyla her şeyden haberdar oluyoruz.
Evet. Biz rahat olsun ki her daim arkanızda, yanınızda olmaya devam edeceğiz.
Sevgi zannedersem vekiliz.
Bir şey söyleyeceğim abi. Benim hani bana sorarsanız hayatta yaptığım en iyi iş nedir? Empati. Ben senin yerine kendimi koyarak bakmayı becerebiliyorum. Dolayısıyla da yaşadığınızı anlıyorum, içimde hissediyorum. O yüzden de söylüyorum. Diyorum ki sizden asla vazgeçmeyeceğim. Sonuna kadar yanınızda olmaya devam edeceğim. Sizi takip etmeye devam edeceğiz. Hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. Sizin sesiniz, sözünüz olmaya devam edeceğiz.